Sevgili izleyenlerimiz, bildiğiniz üzere her sene Sivas'ta Agro Sivas yani tarım fuarı açılıyor ve bu tarım fuarı da bu sene yine her zaman olduğu gibi bir fuar alanımız yok. Nereye açıldı? Şu anda işte fuarda, hatta bugün hizmette okullar bölgesinde Sivasspor Stadyumu'nun hemen açık otoparkına kuruldu. Çadırlar kurdular ve orada tabii şu anda işte tarımla ilgili birçok çeşitli tanıtımlar gerçekleşiyor ve bunun açılışı da dün gerçekleşti. Tabii ki il protokolü burada kurdeleyi güzelce kestiler ama Sivas 4 Eylül etkinlikleri kapsamında her sene Sivas ellerinde kitap okunur sloganıyla gerçekleştirilen Sivas Kitap Günlerinden ne yazık ki ses seda çıkmadı. Hatta geçtiğimiz aylarda da biliyorsunuz bununla ilgili Sivas Valiliği, Sivas Belediyesi ve ilgili birimler, kurumlar bir araya gelmişlerdi ve Sivas Valiliğinde bir toplantı yapmışlardı ve valilikte yapılan toplantıda da Sivas Kitap Günlerine yönelik bir çalışma yaptıklarını bunu duyurmuşlardı. Ama gördüğünüz üzere şu anda Sivas'ta Kitap Günlerinin açılışı gerçekleşmedi. Hatta 4 Eylül etkinlikleri kapsamında kongreden Zafere Sivas şeklinde Sivas Valiliği sosyal medya hesaplarında da Sivas ellerinde kitap okunur şeklinde 12. Kitap Günlerinin de tanıtım görselini de paylaşmışlardı ama hala ses seda yok. O yani neden bilemiyoruz. Sivas işte yani bir ileri iki geri, böyle hep böyle bir şeyleri yapıyoruz sonra bırakıyoruz, yapıyoruz bırakıyoruz. Hatta geçtiğimiz yıllarda Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde kapalı alanda yapmışlardı ama orada yapılan etkinlik tabii gerçekten çok da elverişli olmamıştı. Yani Sivas'ta Buruciye Medresesi'nin hemen olduğu alanda oraya kitap standlarının açılması vesaire en uygun hali güzel bir şekilde gerçekleşiyordu ama bu sene işte Sivas Kitap Günleri'nden bir ses seda yok. Neden böyle bir şey şu anda hala bu çalışmayla ilgili bir açıklama yapılmıyor onu da bilemiyoruz ama geçtiğimiz aylarda dediğimiz gibi işte oysa işte bu yıl 12.si düzenlenecekti. Sivas Kitap Günlerine yönelik toplantı Sivas Valisi Sayın Yılmaz Şimşek'in işte himayelerinde, Belediye Başkanı Sayın Adem Uzun'un katılımı ve işte Sivas'taki çeşitli bu destek olacak kurumların hepsinin bir araya gelmesiyle bir toplantı yaptılar. Hatta fotoğraf da paylaştılar vesaire ama Sivas ellerinde ne okunacak bilemiyoruz. Bekliyoruz bakalım herhangi bir şekilde bununla ilgili bir paylaşım, bir açıklama gündeme düşecek mi diye de merak ediyoruz. Yoksa önümüzdeki yine o soğuk günlerde kapalı alanda mı yapmayı düşünüyorlar? Yani Sivas'ın artık böyle bir ileri iki geri gitmesi vesaire, bunlara gerçekten biz üzülüyoruz. Yani kamuoyunda da bunun böyle artık konuşulması, tartışılması gerektiğini de her zaman vurgu yapıyoruz.